Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Bugün dişil enerji kartlarıyla sizlere mesajlar vereceğim. üç tane kart açacağım. Lütfen birine rezone olun. İsterseniz hepsini de alıp kabul edebilirsiniz. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Evet. Birinci kartla başlıyorum arkadaşlar. Diyor ki simyasal dönüşüm. Her meydan okuma veya her zorluk bir hikmet dersi ve bir öğretidir dedi. Evet, ikinci kartımız verimli kabul dedi. Ne olduğunu veya olmadığını kabul et dedi. Üçüncü kartımızda reddedilme kozası dedi. Başkalarının yargıları hakkında endişelenmeden hayatına kaldığın yerden devam et dedi. Sevgiyle kalın.